Yunus Özkul isimli izleyenimizin ses selamından sonra iki sorusu var.
Evet.
İkisini de okuyayım isterseniz.
Buyur.
Bakara iki yüz on dokuzuncu Rabbim sana hamrdan ve şans oyunlarından soruyorlar diye ayet var.
Evet.
Burada insanlar için menfaatler nelerdir şeklindeki bir şey var.
He.
Bir. İkincisi de e, ailede hiç engelli olmadığı halde çocukları engelli olan bir durumu nasıl açıklayabiliriz? Bu çok soruluyor diyor. Bu ilk soruyu soruyor efendim Yunus Bey kardeşimiz.
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz Bakara suresinde e, sana hamırdan, yani aklı karıştıran, örten şeylerden sorurlar derken, evet, şimdi ikisinde de büyük günah, bir de insanlar için bazı menfaatler vardır diyor.
Hamr ve evet faydası da var diye. Hı.
Fakat dünya ve ahirette günahları menfaatlarından daha büyüktür.
Evet.
Ve böylece hamrın yararları nelerdir falan demiş.
Devam et. Evet. Öz olarak.
Şimdi bunları biz aslında şeyde tebinde uzun uzun da yazdık. Yani oradan da bakılabilirdi ama hani şey olsun diye öteki sorusuyla birlikte bunu da.
Evet. Nazar aldık.
Şimdi hamrın yararları, Hı. yani içkinin, uyuşturucunun ne yararı var diyecek olursan, şimdi bunun aslında e, biz de başkasından öğrenerek yazdık bunu.
Tamam. Hı. Tıbbi bir şey çünkü bu.
E, bu bizim bildiğimiz tıp ve sosyal, psikolojik falan bu başka uzmanların şeyi de, o uzmanlardan aldığımız bilgiye göre içki ve uyuşturucunun yararı hakkında ticari kazanç sağlaması.
Tabii. Hı.
E işte filmlerde şurada burada görüyorsun birbirlerini öldürüyorlar, şey yapıyorlar, çok kar sağlarmış. Yemeği hazmettirmesi, cinsel gücü arttırması, sarhoşluğu süresince cimri cömert yapması, yani e, fareyi bile aslan e, kedi gibi yapması, korkağa cesaret vermesi, geçici olarak dertleri örtüp mutluluk vermesi gibi yararların olduğu söylenebiliyor.
Hı. Düşünmüyor. Gösteriyor. Cesaret veriyor. Gibi.
Ama zararları e, bunlardan daha fazla noktada.
Hmm. Daha fazla. Evet. O bakımdan.
Şimdi öteki kumar diye bizim tabir ettiğimiz emeksiz kazanç, meysir, şans oyunları vesaire.
Ha. Şans oyunları.
Şimdi onun da yararlarını, kumarın menfaati çalışıp yorulmaksızın bir şeyin insanın eline geçmesi. Bunun faydası bu. Çünkü kumar bir insanın elindeki malını yorulmadan, çaba sarf etmeden kolayca ve, ve meşakkatsizce almaktır.
Lavantadan para kazanıyor.
Muhtaçların ihtiyaçlarının sağlanmasına vesile olması da.
Hmm.
Şimdi eskiden meysir de öyleydi. Meysir esas kendi menfaatına değil de Araplar bunu yaparlar ama derler ki e, şu işte kullanacağız, şuna yardım edeceğiz, şu işi yapacağız. Yani bunu şimdi bazı kurumlar var Türkiye'de.
Hmm.
Kurumlar bir yemek tertip ederler. Bunun gelirini falan yere vereceğiz, filan yere vereceğiz gibi.
Onun gibi. Tamam.
Esas meysir böyle başladı.
Evet.
Yani Kur'an indiği dönemdeki meysir şimdiki gibi şans oyunu falan filan değil, kendine değil, hedefi belli olan böyle bir şeydi.
Herkes yarışıyor, değil mi?
Falan okula yardım filan, şimdiki gibi yani falan hastaneye yardım tarzında bir şeydi.
Tamam.
Şimdi de e, hani böyle e, milli piyango Milli kumar, piyango, milli. Milli hmm. dini demek yani.
Dini.
Ne kadar kötü bir isim biliyor musun? Milli piyango.
Öyle mi?
Yani yani şey sığmayacak yani insanın şey bunu yani devlet yetkilileri kaldırsınlar bunu.
Vay be. Başka bir isim.
Yani piyango desinler ama milli demesinler yani böyle milli kumarcılık falan filan olmaz yani.
Yani zaten milli dini olmuyor.
Bunu kaldırsınlar, bunu şey yapsınlar. Şimdi mesela onun kuruluşunda da şöyle bir şey var. Tamam millet kumar oyunu birileri şey yapıyor da buranın bilmem kaçta kaçı falan yere Kızılay'a gidiyor, yetimlere gidiyor, çocuklara kurmaya falana gidiyor, filana gidiyor gibicesine.
Hmm. Çocuk esirgeme kurumuna falan
İşte bu şey var ya, işte bu tip yararı var.
o tip yararı olabilir.
Ha, bu tip yararı var yani bu şans oyunu öyle diyelim.
Tamam.
İşte şimdi e, böyle bir şey birçok bunlar gösterilmiş yani.
Ancak onlar ifade edilebilir.
Evet. Şimdi hatta işte demin bahsettiğim bu meysirde genellikle deve üzerine oynanırmış bu.
Hmm.
Deveyi kazanan adam devenin etinden yemez ve onu ihtiyaç sahiplerine dağıtırmış.
Ha, kendisi mi başkalarına dağıtıyor.
Ha, yani başlangıcı da meysirin yani Araplardaki e, yola çıkması şeyi de bu. E, bunun yararı da bu. Yani kumarın yararı da.
Hmm. Adak kurbanı da öyle diyorlar.
Heh.
Adak kesen yemezmiş de adak kurbanı derler ya.
E, onu bunu konumuza adak olmasın yani şimdi şu olarak da burada onun davası da bu olsun.
Ta, tabii ayrı da ona benzetir gibi oldu. Evet. Çok teşekkür ederiz efendim.
Evet. Evet.
Efendim bu sorumuz daha var Hasan Kayan Beyefendi'nin.
Şimdi hayır arkadaşın ikinci sorusu önemli.
Hac en onu unuttuk, kusura bakmayın.
Ha, şimdi burada arkadaş, sevgili hocam, ailede hiç engeli olmadığı halde çocukları engelli olan bir durumu nasıl açıklayacağız?
Evet, evet. Evet.
Bu sorular çok soruluyor. Şimdi yine burada bir mizah şey yapayım şöyle. Bu tip şeylerin iki çıkar yolu var. Hmm. Tamam mı? Vatandaş bu tip olayı ya Allah'ın üstüne atar suçu ya da şeytanın üstüne atar. <laughs> Hiç kendisinde aramaz yani.
Evet. Aramaz.
Kendimizde aramayız. Yani enteresan şey bu. Yani ailede hiç engelli yokken engelli çocuk doğmuş.
Engelli çocuk olmuş.
Yani irsen yokmuş. Hmm. Ama e, genetik bir şey olmamasına rağmen burada sakat doğdu. Bunu nasıl açıklayacağız? Tamam, bunun en kısa yolu dediğim gibi ya Allah Allah böyle yarattı, Allah böyle verdi deyip Allah etme.
Kader.
Ya da hani kötülük yaparlar, işte bunda şeytana uydum, şeytanın üstüne atma.
O böyle yapmıştı da çıktı falan. Hı.
Yani cahil kitlenin şeyi bu. Şimdi kardeşim, bunun izahı falan şöyle şey yok.
İzah tarzı bu.
Cenab-ı Hak sistemini mükemmel kurmuştur. Bunu Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayetinde defalarca da açıkladık.
Evet.
Allah biz inna araznal emanete ale semavati vel ard.
Tabii.
Allah bütünlüğü, mükemmelliği yere, göğe, dağa, taşa, her şeye, Allah'ın yaratışında herhangi bir fütur, bozukluk, şu bu yoktur. Allah'taki sistem mükemmeldir. Tamam mı?
Doğru.
Şimdi bir böyle bir ailede özetleyecek olursak, bir ailede çocuk sakat doğduysa onun birinci sebebi anasında babasında aranır.
Hı. Hı.
Onun suçlusu odur.
Yemesinde, içmesinde, kullandığı ilaçta vesaire. İkincisi çevresindedir. Yaşadığı ortamdadır. Anlatabildim mi? Ee, ne diyeceğiz? Manyetik ortamlarda vesaire yaşar vesaire şey yapar. Üçüncüsü kütlesel olarak yaşadığımız dünya. Ozon tabakasımızı delmişler, güneş ışınları, radyasyon vesaire falan filan veyahut da orada nükleer santrallar, nükleer bombaların patlaması, nükleer üretimler, şunlar bunlar, hep bunlardır.
Hmm. Evet.
Bunların sebebi de bunlardır. Kesinlikle Allah'ın yaratışında bu suyu Allah'a yüklenmez. Önce ana baba ne yedi, ne içti, ne ilaç kullandı o, hangi ortamda yaşadı?
Ona bakacak.
Ha, şey, ha, şimdi bütün mesele bu.
Çevresel.
Bu bir Allah'ın musibetidir.
Hmm.
Bunu biliyorsunuz. Biz daha önce birkaç defa bazı şeyler anlattık. Neydi? Şimdi Zümer suresinin bir ayeti vardı değil mi?
Zümer.
Size musibetten isabet eden şeyler işte kendi ellerini kazandıklarınız yüzündendir.
Evet. Evet. Açık açık.
Çoğunu da affediyor.
Evet.
Yani aslında insanlık, yani bunları değil yani, bunların bin katını, on katını bilmem ne kadarını hak ediyor ama tamam mı?
Hak ediyor ama çok az bir kısmını.
Cenab-ı Hak hepsini de şey yapmıyor. Neden? Burada hani bir şey vardı. Ee, yine bir başka ayette hani yeryüzünde, karada ve denizde fesat, kargaşa hmm. ortaya çıktı. Hmm. Allah bunun sebebinin de bazı şeyleri tattırayım da hmm. dönsünler diye, öyle değil mi?
İyiliğimiz için.
لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا. Tamam mı?
Evet.
لَعَلَّهُمْ يَرْجُونَ. Dönerler diye bazısını tattırıyor.
Dönerler diye.
O onun için bunların şeyidir. Onun için ne yapması lazım? Hı. Bak şimdi bunları şey yapalım. Burada Müslümanların yine dikkat edeceği vesaire şeyler var. Ee, Bakara suresinde bir ayet var. Yani daha doğrusu bir pasaj var orada da oradan biz biraz bilgilendireyim. yüz elli beş yüz elli altıda kesinlikle biz korkudan, açlıktan bir şeylerle ve mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiklik ile sizi zayıf düşüreceğiz, imtihan edeceğiz.
Evet.
Kendilerine bir musibet geldiği zaman biz şüphesiz Allah'a aitiz ve yalnız ona döneceğiz diyen şu sabredenlere de müjdele.
Evet. Evet.
Bu çocukların sakat doğması, daha başka diğer insana gelen musibetlerle Allah bizi dener.
Dener, musibet.
Şimdi bakın bizi nasıl deniyor, bakın kardeşim. İşte bunu ben bir ara biraz anlattıydım tahmin ediyorum böyle şey olarak.
Anlatmıştınız önceki programlarda.
Bak. Şimdi bu çocuğun doğması musibet.
Evet.
Allah da diyor ki böyle musibetler başınıza gelir, gelebilir. Bunlarla imtihan edilirsiniz.
Evet.
Böyle bir musibet başınıza geldiği zaman ne yapacaksınız?
Hmm. Ne yapacaksınız burada?
Bak, tamam mı?
Evet.
Sabredeceksiniz. Sabredeceksiniz ve inna lillah ve inna ileyhi raciun diyeceksiniz. Bak Arapça söyledim.
Ne demek? Hmm. İnne
Biz Allah'a aitiz.
Hmm.
Ve Allah'a müracaat edeceğiz diyeceksiniz.
Allah'a müracaat edeceğiz.
Ha, bir musibet geldi, tamam mı? Bak, bir musibet geldi. Çocuğun sakat oldu vesaire. Ne yapacak mısın?
Sabır ve
Sabredeceksin ve inna lillah ve inna ileyhi raciun diyeceksin.
evet.
Tamam.
Allah'a müracaat.
Allah'ın yapacağı bu musibet geldiği zaman böyle diyeceksin. Bu musibetler nereden geliyordu?
Kendimizden.
Kendinden geliyordu.
Evet.
Hiçbir zaman içi Allah'tan gelmez.
Gelmez. Bütünlüğü çünkü yaydı.
Ha tamam, Allah'tan gelmez. Allah her şeyi musibetsiz yaratmıştır.
Doğru.
Tamam.
Evet. Kural bu.
Bu ara buradan hocalarımıza, milletimize bir küçücük bir şey daha hatırlatayım.
Ha.
Okuduğumuz ayette yüz elli beş yüz elli altı Bakara'da ve naksın minel envali vel enfusu ve semerattır.
Evet. Evet.
Ve naksın, nakıs sözü, mallardan, ürünlerden, canlardan eksiklik ile.
Evet. Ürünlerden, canlardan. Hmm.
Bakın bu klasik şey, öyle bir şeyimiz bozuldu ki noksanlaştırma diye çevrilir oldu.
Hmm.
Bakın,
Noksanlaştırma değil.
noksanlaştırma değil, noksanlık. Noksanlaştırma ingastır. Buradaki nakıstır.
Eksik.
Allah kimsenin malını, mülkünü kendisi noksanlaştırmaz. Kimsenin canını, toprağını vesaire böyle kimseye musibet vermez. Kimse Allah'a suç atmasın. Gelen musibetlerin hepsi insanların kendi elindendir. Dediğim gibi ama kendi anasından, babasından, kendi elinden, çevresinden vesairedir.
Çevirsen, evet.
O zaman burada ne yapılacakmış? Bu noksanlıkla karşılaşırsa, bir belaya karşılaştırırsa, maldan, candan bir şey olursa ne yapacakmış?
Sabır. Sabır olursa artı Allah'a
Sabır. Artı inna lillah ve inna ileyhi raciun demek.
hmm.
Tamam mı? Çözümü bu.
Hmm.
Bunu da burada ver. Siz karşıya bakıyorsunuz. Vakit durumunda.
Vakit çok, bir dakikamız kaldı da onu bitirelim.
Bir dakikada olmaz bu.
Ha.
He.
Toparlayıverelim bu konuyu da.
He, evet.
Evet.
Evet. Öyleyse bunu şöyle anlatayım. Sabır direnme demek.
Hmm.
Ya yani miskin miskin tamam başımıza geldi çekelim ne yapalım işte Allah'tan geldi demek değil.
Evet.
Tamam mı?
Bu çok yanlış anlaşılıyor tabii.
Bu sabır direnme demektir.
Direnmek.
Direnç gösterme demektir. Sineye çekme demek değildir.
Evet. Kenara çekilip de oturup.
Bu bir. İki, İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Doğru.
Bir, bir Arap deyimidir. Hmm. Biz bu kralın ülkesinde yaşıyoruz. Biz bu sıkıntıyı krala götüreceğiz demektir.
Evet.
Biz Allah içiniz demek. Allah'a müraca- döneceğiz demek.
Biz bu başımıza gelen belada her türlü hakkımızı arayacağız.
Evet.
Kanuna, nizama gideceğiz. Anladın mı?
Heh, kanuna nizama gideceğiz.
Kanuna, nizama hakkımızı arayacağız. Suçlularını bulacağız. Suçlularını cezalandırtıracağız demektir.
Çok güzel bir anlam esas.
Tamam mı?
Anlamı çok güzel bir anlam.
Suçlularını cezalandırtıracağız.
Cezalandıracağız. Buna kim sebebiyet verdiyse,
Burada çocuğu sakat olan adam doktora gidecek. Doktor bey bu benden mi değil mi? Benden mi kaynaklanmış?
evet.
Eşinden mi kaynaklanmış? Yoksa çevrenden mi kaynaklanmış? Bunu bulacak, gidecek. Eğer ki çevresindense, ülkesindense, dünyadansa, yani atmosferin bozulmasına, yani ne diyeceğiz, ekolojik dengenin bozulmasına sebep olanlarla mücadelesini verecek, hakkını arayacak.
Evet.
Bu da bu demektir.
Bu anlamda.
Yapılacak olan şey de budur kardeşim, tamam mı?
Evet. Çok güzel oldu bu açılım efendim.
Evet. Bu da bu demektir. Yoksa sineye çekmek değildir.
Evet.
Ne yazık ki şu anda dünyada bu tip şeyler vardır. İşte nükleer santrallar patlar. İşte ta Karadeniz'in yarısı kanserleşti, bilmem kimse hakkını aramadı.
Evet. Maalesef. Aramadı.
Anlatabildim mi? Kimse Allah'a müracaat etmedi.
Müracaat edilmedi Allah.
Kimse şey yapmadı.
Etmediler. Sineği çektiler.
Anlatabildim mi? Bu vardır ve bununla da evet. Üzülerek söylüyorum. Evet. Mesela bu tip şeylerle, çevre konularıyla da ilgilenenler, üzülerek söyleyeyim. Mesela başta Greenpeace dedim, Yeşil Barışçılar kimler? İçinde kaç tane Müslüman var biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tabii yok da ondan yani.
Yok değil mi?
Ya, tamam mı? Onu da yabancılar, Müslümanın yapacağı şeyde inna lillahi ve inna ileyhi raciun Müslümanlar diyecekken, tamam mı?
Maalesef. Onlar yapıyor. Biz Müslümanlıkla iptal ediyoruz, orada yapıyorlar.
Ha tamam. Tamam, tamam kardeşim, tamam işte.
Evet.
O da öyle yani. O da dediğim gibi bu kardeşimize anadan babada arayacağız, çevrede arayacağız, ülkede arayacağız, evrende arayacağız.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Hepsini insan bozmuştur. O olay insanların yüzünden meydana gelmiştir.
Sağ olun efendim.